Azra Hanım'ın bu zamana kadar ailesiyle bile görüşmemesi çok tuhaf değil mi? Sizce ne yapmaya çalışıyor? Yurt dışına çıkmış olabilir mi?
Pasaportu da kimliği de bende. Herhangi bir başvuru yapmamış, ülkeye giriş çıkış yok. Sanki yok oldu. Ya da bir planı var. Onu bulacağım. Bir ömür sürse bile onu bulacağım. Ya birlikte olacağız ya da birlikte yok olacağız.
Hemen açıyorum ısıtıcıyı.
Temera Temizlik Şirketi'nden arıyorum. Defne Hanım.
Evet, buyurun. Tamam, tamam, tamam hallederim. Tamamdır. Eve gidip üstümü değiştirsem iyi olur. İşten çağırıyorlar.
Tamam.
Emirhan öyle ya da böyle karısının yokluğuna alışmaya başladı. Bunu fırsat bilip bu süreci hızlandıracağız.
Ne yapacağız?
Azra'ya ait bütün izleri ortadan kaldıracağız.
Oo, malikanemizin pelerinsiz kahramanı da geldi. Mutfakta iş çok. Aa, Gözde, dur kız dur. Sesini aç bakayım. Aç sesini aç aç.
Ne diyorsun Nevin söylentilerle ilgili? Doğru olabilir mi?
Vallahi Emirhan Karaaslan gibi bir adamın tek kadına bağlı olması bana pek olası gelmiyordu zaten. E bu aldatma mevzuları da kulislerde dolaşıyordu biliyorsun. Ama hiç yakalanmadı tabii.
Nasıl ya? Hayatında başka biri mi var diyorsun?
Ne demişler şekerim? Erkekler heyecan sever. Emirhan Karaaslan da evlenmeden önce gözde bekarlardan biriydi biliyoruz zaten. Seyircilerimiz de biliyor.
Ay Nevin, sosyal medya yıkılıyor şu anda.
Gerçekten ayrılıyorlar mı yani?
Ben size dedim, şuraya yazıyorum. Bu Nevin o yasak aşkı bulup kim olduğunu bulmazsa bana da Şehnaz demesinler. Sonra izle olan biteni.
Ay vallahi yerin dibine sokarlar kadını.
Aman o da yapmasaymış. Yuva dağıttı resmen. Azra Hanım onun yüzünden çekti gitti. Yazık. Ulan Leyla'ya oldu işte.
Defne, hemen salona.
Beni çağırmışsınız Hanzade Hanım.
Dün yaşananlara rağmen hala burada olmanın tek sebebi Emirhan. Emirhan'ın kızına olan zaafı. Leyla'yı kurtardığın için buradasın. Bu durumu fırsat bilip sakın kendini nimetten sayma. Bu fırsatı da iyi değerlendir. Çünkü ikinci bir şansın olmayacak. Bu arada sen bana hiç yabancı gelmiyorsun. Seni bir yerden tanıyor olabilir miyim?
Sanmıyorum.
Daha önce nerede çalıştım demiştin? Tanıdık birisi olabilir mi? Orada mı karşılaştık acaba?
Ee, şey ben...
Ay sabahtan beri telefonlar susmadı. Duyan herkes boşanma haberinin peşine düşmüş. Deli ayol bu millet. Bak yine bir tane daha.
Neyse tamam. Şu tabloyu kaldır yok et. Ayrıca Azra'nın bütün fotoğraflarını da kaldır yok et.
Anne ne oluyor?
Ee, bir devir kapanıyor Nehir'cim.
Evet, her devrin bir sonu var.
Hmm, sen kazıkacaktın.
Ama abim ne der hem Leyla?
Anne! Bırak annemi!
Halacığım tamam. Tamam canım. Tamam gel.
Bırak!
Yapma gel. Gel hadi.
Bırak! Bırak annemi!
Gel. Gel hadi gel.
Bırak annemi! Bırak beni!
Bak daha iyisini alacağız, daha güzelini asacağız olur mu?
Bırak! Bırak beni! Hepiniz bana yalan söylüyorsunuz. Özellikle sen babaanne. Hani annem gelecekti? Bir daha gelmeyecek annem.
Alışmak zorunda.
Ne oluyor burada?
Azra madem hayatımızda yok oğlum, salonun baş köşesinde de durmasın dedim. Yani Leyla alışsın diye.
İyi yapmışsın.
Heh, Sait, eh, ya şunları depoya götürebilir misin? Çok ağır. Bir de yerini de bilmiyorum deponun.
Götür.
Şey, e, Leyla'yı gördün mü bir de hiç buralarda?
Ee, az önce seraya gidiyordu. İstersen bir oraya bak.